Üşengeçliğimden bir şey deneyeceğim bakalım.
Ne yapacaksın?
Normalde tost makinesini ısıtacaktım. Ama üşendiğim için
Deneysel mi çalışacaksın?
krep tavasını ısıtacağım.
Arasına bir şey mi koyacaksın?
Koymayacaktım ama koyabiliriz.
Bizim üniversitede böyle benzincide gece satılan kaşarlı simitler vardı. Bak aklıma o geldi şimdi. Gece petrol ofisinde.
Şeyde mi?
Görükle'de.
Evet, ultra bayat. Simitleri ısıttım. <laughs>
Ama acayip iyi geliyordu gecenin 12'sinde. Açsın düşünsene. Sıcak sıcak içinde kaşar böyle. Pöf.
Yapabiliriz şu an istersen.
Yok. Şu an ben yumurtayı bekliyorum. Acaba nasıl bir yumurta gelecek?
Düz, sade. <laughs>
<laughs> Sahanda mı yapacaksın ama?
Hı.
Bu mu deneysel çalışmamız? Birazdan her yer yanık kokacak galiba. Kapıyı açayım da ne olur ne olmaz.
Bundan mı? Biraz tuz fazla kaçtı galiba.
Erken yaşta götüreceğim bize. Şurada 5 senemiz kaldı.
Bir şey olmaz.
Senin tahta kaşığın yok mu peki? Onu da mı üşendin?
Evet. Denize girilirdi bence.
Nerede şu an?
Çok güzel görünüyor şu an.
Hayır aşkım, çok soğuk hava, nasıl gireceğiz?
Kahvaltıdan sonra şöyle bir etraf turlayalım.
Tamam.
Gece geldiğimiz için ne var ne yok bilmiyorum. Sonrasında da güneşlenme, takılma.
Deniz çok temiz görünmüyor mu?
Çok temiz görünüyor işte, o yüzden diyorum ya keşke mayom olsaydı.
Yazın da gelelim.
Yazın burada muhtemelen yer bulamayız.
Aslında alan geniş. Yani tam denizi göremezsin. Belki bu şekilde koyamazsın karavanı ama yukarılarda falan çok arazi var boş.
Şimdi keşif turu yaparız.
Denize giriyorlar gerçek. Mi yoksa zıpkınla dalacaklar. Tamam, deniz değil aşkım.
Deniz pis ama. Müsilaj mı var?
Bilmem, bakalım. Uzaktan temiz görünüyordu. Burası biraz daha temiz bak.
Şurada sokacağım.
Ayağını mı sokacaksın?
Evet.
Nasıl su? Soğuk değil mi?
Buralar çok güzelmiş.
Evet. Burada güzel çadır da kurulur.
Belki yasaktır. Normalde.
Sanmam.
Huzur bozan bize.
Şu an tekneler çok yalnız görünmüyor mu?
Sabah dedim ya ben de belki boş değil. Soğan ister misin?
Olur. Pişmiş bence.
Köfte pişmiş. Et bakmadım da ama.
Kaşarlı mantar çok güzel olmuş.
Şu adam bir şeyler çekti galiba denize.
Balık mı?
Hı. Ama hani yenilebilir bir şey mi yoksa balon falan mı öyle bir şey mi bilmiyorum. Gelen yemeği yer. Gel.
Melis çöp atmaya gitti. Köpekler umarım Melis'i avlamıyordur, yoksa kalpten gider.
Sana mı aldılar aşkım?
Sanırım bana avlıyorlar.
Ne?
Fenerle dolaşıyorum ya.
Ha, yabancı zannettiler. Korktun mu?
Kaçtım hemen.
Kaçtım. Bunu yeni almıştık. Ucunda ufak dar bir kısım vardı. Oraya şimdi kestik. Su akışı daha rahat olacak diye umut ediyoruz. Daha rahat.
Bir tık daha iyi.
Atık su tankımız da burada. Bu da 20 litre diye biliyorum. Eğer yanlış bilmiyorsam. Tekerlekleri büyük olduğu için, boşaltma yeri aşağıda olduğu için kapağı çok rahat. Herkese tavsiye ederim. Şuradaki pembe bina tuvalet ve duş. Atık suyumuzu buraya boşaltıyoruz. Karavanın Karaincirli Koyu sahiline bırakıp Enez'e geldik. Enez Kalesi ve içerisindeki neydi aşkım burası?
Ayasofya Camii.
Ayasofya Camii. Neyi ziyaret edeceğiz şimdi? Kaleden çok bir şey kalmamış.
Ya surların bir kısmı duruyor. Hat belli de.
Hat belli ama çok ayakta kalan yapı yok. Ama gezmeye değer. İçeriden çıkan tarihi eserler burada sergileniyor. Bu taraf eski hali, restore edilmemiş hali. Çok güzel. Yan taraftaki kapıdan ziyaret edilebiliyor sanırım. Cami olarak.
Ben aralarına küçük çivi atıyorum hemen.
Mangalımız çok pratik ama güzel.
Evet, seviyorum. Tatlı bir havası var.
Evet. Kalabalık olmayan aile için ideal.
Evet. İki kişi için yeterli.
Gayet yeterli.
Biraz kalabalık olursan tabii yeterli gelmeyebilir. Tam karıştırma artık.
Neden?
Çıralarım yanmayacak.
Yanar aşkım bunu. Baksana bayağı güzel közü var. Orantılı olsun ki etler güzel pişsin, tavuklar. Aha da sopam yandı. Mangalı iyi oldu be.
Güzel oldu. Tam gün batımını yakaladık bu sefer.
Açık havada.
Köpeklerim de doydu.
Bugün en güzel neydi biliyor musun?
Neydi?
<laughs> Paylaşımcı insanlar yoktu. Yayın yapan.
Ha, evet, müzik yoktu.
Kafamızı dinledik ya biraz. Ferdi Tayfur. Başka?
Neşe Karaböcek vardı.
Neşe Karaböcek vardı. Bergen falan var mıydı?
Yoktu.
Senin o konuda repertuarın daha iyi benden.
Sinan Özen falan vardı.
Sinan Özen vardı, evet. Arada bir Tarkan açtılar. Onun da acıklı şarkıları tabii.
Yüz yüzeyken konuşuruz çalıyordu arada. <laughs> Arada bir gibi ergen çaldı.
Kafaları karışık biraz.
Biraz karışık bir listeydi.
Ne yapalım, bir sinema keyfi yapalım mı?
Yapalım. Ne izleyeceğiz?
Tablette. Bakarız. Aklımda film yok benim. Senin var mı?
Bilmiyorum. Düşünüyorum şu an. Geçen bir film söylüyordum ya ben sana. Onu izlesek diye.
Özveri mi dedin? Özgüven mi dedin?
Özgüveri, özgüven, özdeyiş.
<laughs> Özdeyiş.
<laughs>
O da olabilir.
<laughs> Selamlar herkese.
Merhabalar. 3 günlük Karaincir Köyü sahili kampımızın sonuna geldik. Bugün artık yavaş yavaş toparlanıp yola çıkıyoruz.
Burası bu mevsim için huzurlu, güzel vakit geçirdik. Zaman zaman günübirlikçiler geldi, müzik açtılar. Videoda gördünüz zaten ama şu anda mesela kimse yok koyda, sadece biz varız. Bu mevsim için değerlendirilebilir kesinlikle.
Yazın da belki çok kalabalık olmayabilir ama bu kadar sakin olmayacağı kesin.
Ve sivrisinek olacaktır diye düşünüyorum. Genel olarak çok güzel ama köylüler çok yardımsever, çok misafirperverler. Bizi gayet iyi karşıladılar. Su imkanları, atık su imkanları bakımından da gayet güzel. Bence Saroz Körfezi turu yaparken uğranabilecek lokasyonlardan bir tanesi.
Evet, güzel bir seçenek.
O zaman biz yavaş yavaş toparlanalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Kurtarıyor. Üstteki kurtarıyor.